Okey. Günaydın. Hmm. Bugün Valorant Dünya final maçına gidiyoruz ablamla beraber. Oradan da Game Night'e geçeceğiz. Bunu da vloglayayım dedim çünkü neden olmasın yani. Sivilcelerim de arttı be ya.
Seven Nation Army couldn't hold me back.
Otobüs bekliyoruz şu an. Volkswagen, neydi lan? Ne arenasıydı o?
Volkswagen Arena.
Volkswagen Arena'ya gideceğiz. Böyle bir şey işte. <laughs> Oraya gidiyoruz şimdi. Favori pantolonumu giydim. Paraşüt. Hiçbir türlü kırk sekizi geçemiyorum. Ama bir yıldır oyun oynamadım. Yani normal değil mi? Bence çok normal. Şimdi final maçı başladı. Oraya gideceğiz. Final maçından sonra Game Night'e geçeceğiz. İstanbul'a. Öyle yani. Gösteri maçı oldu. Ona katılamadık çünkü oyuna kaptırdık. <laughs> Endonezya ile Peru oynayacak final maçı. Oturuyoruz biz. Daha başlamadı maç. Başlamasını bekliyoruz öyle yani.
Başlıyor.
Başlıyor evet. Aynen. Ha, başlıyoruz. Yer yok diye köşeye oturmak zorunda kaldık. Buradan yarım gözüküyor.
üç yüz yirmi beş oldu. Nereden kazandım bilmiyorum.
Endonezya aldı.
Koy göte gülüm.
Oturuyoruz böyle.
We. Endonezya kazandı. Endonezya kazanmıştır ha. Bekle dur bakayım hatta. Net eminim. Evet, iki maçı da Endonezya kazanmış. Gerisini izlemeye gerek yok zaten.
Aynen öyle.
Şimdi biraz daha burada otururuz. Muhtemelen ondan sonra yemek yemek yemeye mi gideriz yoksa direkt Game Night'a mı?
Şeye gideriz ya. <clears throat> Mecidiyeköy'de yeriz.
Tamam, e, muhtemelen ilk yemek yiyeceğiz ama bu belli değil yani. Ondan sonra Game Night'e geçeriz İstanbul'a. Öyle yani. Şu an öyle oturuyoruz yani. Şu an maç devam ediyor bu arada ama e, zor thing yani. Sen de bir şeyler söylemek ister misin canım?
Ee, Endonezya'nın kazanacağı belliydi. Adamların aim'i olması dışında zaten Peru'nun da aim'i var. Fakat Endonezya tamamen maç içi communication neydi ya? İletişim. İletişimi gerçekten çok iyi infolaşıyorlar ve hani birbirlerine habersiz bırakmıyorlar. Ee, oyun oynayış tarzları da birbirlerine çok artık yatkın ve birbirlerine o kadar çok alışmışlar ki ki ajanlar üstünde yani ustalaşmalarını, skill kullanmalarından bahsetmiyorum bile. Adamların aim'i zaten uçuyor amına koyayım. Yani Endonezya'nın olacağı belliydi açıkçası. Ama Fransa ile Peru oynarken krizler geçirdim.
Fransa.
Adamlar pistol round'da defense'deler, yani savunmadalar abi. Pushluyorlar. Nasıl deliriyorum artık, ben saçımı falan yemeye başladım.
Hepimiz öyleydik bu arada gerçekten.
En son sinirden maçın sonunu getiremedik.
Çok kötüydü.
Biz çıktık dışarı yani. Böyle bir ve her hani pistol round'u siktir edin.
Zaten kaybetmişler.
Ondan sonraki şeylerde de hep böyle pushlamaya başladılar. Bu sefer insanların biraz böyle, ben de dahil, sinirleri bozulmaya başladı. Çünkü doğru bir hareket değildi açıkçası ki ben Elif'e de Şevval'e de dedim. Eğer biz öyle bir şey yapsaydık bizim takım koçu Arzum, Arzum dedim ağzımıza sıçardı. O arada Arzum aradı.
Gerçekten de yapardı.
Dedi ki siz böyle bir bok yiyin dedi. Sizin anınızı ağzınıza koyacağım gibi bir şey söyledi.
Aslında şey gösteri maçı da vardı bundan önce.
Evet.
Yayıncılar oynadı.
Vıtıcın Ferit falan vardı.
Ama biz onu ablamla izleyemedik.
Biz orada Aim Lab yapıyorduk. Aim Lab kapışıyorduk daha doğrusu. altmış binde kaldım ya.
Evet. Ben kırk dokuz binde kaldım. Onu da eklerim zaten.
Ben çorap park etmek istiyorum Elif.
Ben de çorap park etmek istiyorum.
Adamın teki pantolon park etmiş amına koyayım ya.
<laughs>
Ben...
Abi fotoğrafını koyarım zaten hani nasıl park edildiğine dair. Siz de bilgilenirsiniz.
Abla bana da öğret. Çorap park etmek muazzam bir şey. Ben de <laughs>
Ben de park etmek istiyorum. Çorap park etmek istiyorum. Öyle yani. Yeter be. Bu kaçıncı oldu be? Sürekli öyle yani öyle yani. Abi ya gerçekten editlerken fark ettim. Sürekli şey demişim. Öyle yani. Öyle yani. Ya başka kelime mi yok ya? Ya oraya getirilecek başka kelime mi yok? Biz şu an ikimiz oturuyoruz yerlere. Şu an sigara molasında.
Ondan sonra zaten Game Night'e geçeceğiz sabaha kadar oyun. Ya abi e-sporcu, ablanın e-sporcu olması hakkında ne düşünüyorsun?
Çok iyi çünkü onun sayesinde etkinliklere gelebiliyorum. <laughs> Yani bu da bir nevi torpil herhalde. Çok aşağıdan çekiyorum ama buradan hala insanlar var. Ama yanımda birileri olunca çok da dert etmiyorum.
Olsun. Sonuçta bu dünya final maçı Campus Clutch'ta olsa.
Evet.
Campus Club.
Çekmen lazım.
Club.
Herkes çekiyor çünkü burada çok fazla influencer, çok fazla Twitch yayıncısı var. Senin çekmen abes kaçacak bir, e, yani daha doğrusu öyle bir ortam yok burada.
Değil mi?
Aynen.
Uy, uy. Bu arada yeni piercing aldım. Göstereceğim onu da. Öyle yani. Aa bak.
Hey bitch.
Bunu YouTube atarım bu arada.
Evet, bu da hayır.
<laughs>
İttir aşağı Eren.
<laughs>
Vlog mu çekiyoruz?
Evet.
O da Maltepe Üniversitesi E-Spor Kulübü kız takımından.
Kanka bak şimdi. Dur. Kanka ben yüzümü tanımıyorum.
Ben sana
Kanka, yüzsüz müyüm? Kanka tanısana kanka. Kanka tanısana.
Öyle yani balık tanelerim.
Senin telefonun X mi?
Evet.
Evet.
Sana o zaman Itachi'li kılıfımı vereyim. Benim de X. Bitch pembe benim rengim.
Ya. Elif'te Itachi'nin yüzüğü vardı. Takımında.
Evde. Şey Beşiktaş'tan almıştım. Bir de Kadıköy. Bek yok hayır Beşiktaş'tan.
Beşiktaş'ta karga var. Ben oraya gitmek istiyorum.
Evet oradan oradan aldım.
Orada bir de figürler falan da çok tatlı.
Çok güzeldi o aşırı bir... Çok iyi.
Kedim var burada. Burada Love Yourself Face.
Akatsuki.
Burada Itachi.
Peki.
Burada Sasuke. Burada da karım.
<laughs> Bir şey değil mi? Ben de Keşif Birliği logo, hatta direkt şey var, yağmurluk var.
Ha, Keşif Birliği.
Aa nereden aldın?
Hediye geldi.
Doğum günü hediyesi geldi ona.
Ben ne gördüm biliyor musun?
Çok iyi.
F Butik var ya.
İkisinin bildiğin pelerin bu arada.
Evet.
F Butik var ya.
Ben bunu F Butik'ten aldım bu arada.
F Butik'te hırkası var.
İteçili.
Gördün mü? Keşif Birliği hırkası var. Bildiğim böyle sweat.
Karpe'den almamış mıydın onu?
Kar Karpe'den almadım bunu.
Ha, F Butik'ten.
Bunu şey F Butik'ten aldım.
Ben ne istiyorum biliyor musun? Overgain'de gördüm. bin iki yüz liraydı. Alacaktım. Sonra bir pelerine vermek istemedim. Naruto'nun Hokage pelerini.
Çok da mantıklı, çok daha mantıklı. Alsam ya onu alırdım ya da şey alırdım direkt. Hani ee, neydi ismi?
Abi anime bir sanattır amına koyayım
Şey var
Öyle kanka.
ya.
ya.
Katsuki.
Ha Akatsuki. Akatsuki'nin pelerini alırdım.
Onun şapkası var.
Onunki direkt kimono. Kimono o.
Kimono, kimono mu oluyor?
Şapkalı kimono aynen.
Aşırı güzel.
Ben öyle biliyorum.
Bayılıyorum.
Benim bir arkadaşımda Tanjiro'nun kimonosu var.
Çok iyi. Ama çok pahalılar ama o kadar pahalı olmasalar da alırdım.
Nezuko-chan.
Yemek yemeye geldik.
Açız.
Evet açız. Hepimiz aç.
Acıktık da.
Hepimiz açız. Kayseri mutfağı var. Kebapçı var. Erzurum çağ kebabı var.
Arda nereye gidiyor?
Burger var.
K F C kararım verdi.
<laughs> Ben bir şey diyeceğim. Ben dürüm alacağım sadece. Dürüm twist.
Twista. Hocam Endonezya aldım.
<laughs> Hareketi severim. Nı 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 nı. Evet. Ha, kolay gelsin. Kapalıymış K F C.
Az kaldık da.
Hareketi severim.
Miu.
<laughs>
Gambare gambare.
Hareketi severim.
Onaylandı.
Se.
Dans etmeyi sever.
Hareketi severim.
Yemek yedik burgerdan çünkü diğer yerler kapalıydı.
Bak kartlarımın hepsi bunun içinde. Günde kaç kere açıyorsun diye sor.
Öyle yani şimdi oturuyoruz.
Oğuzhan aşk olur.
Sonra gideceğiz.
Niye kartla ödedim Nakit.
Kartta para. Beni soymak isteyen biri çok kolay soyabilir.
Kardeşlik.
Önüme çık, bıçağı çek, ben veririm paramı.
Yay.
Öyle yani. Lütfen öyle yerlerime takılmayın. Teşekkürler. Oturuyoruz.
Enerji.
Muhtemelen kalkacağız birazdan. Saat daha yirmi iki on iki. Bir de falan başlayacak şey. Wow. <laughs> Bir de başlayacak Game Night.
Şerit'in oradaki şirket bu da ben mı?
Arabaya bindik. Şimdi İstanbul'un oraya gidiyoruz. Ama saat daha yirmi iki elli iki, yani çok erken. O yüzden kafeye oturacağız. Evet. Oturduk kafeye.
Otomatik Portakal dünyadaki en efsane kitap.
Saat on iki. Bir de açılacak bir saatimiz var.
Ben de benim dolabımın altında çekmeceler vardı.
Hemen şöyle göstereyim.
Ben o çekmeceleri çıkarttım, oraya raf yaptım.
Öyle yani.
Kitaplarımı oraya koydum.
Aa, yüzüme nur indi.
Ki orada evet değil, A'dan Z'ye bütün kitaplarını görürsün.
Bugün üç yüz altmış dördüncü günümüz.
En sevdiğim kitabım Bir Kadına Mektup.
Ee, kahvesiz yaşam. Sadece bu metafor. Hani duruyor, içmiyoruz.
Hayvan çiftliğinin sahibinin değil mi? Ya.
Öyle yani.
Bakayım.
Bekliyoruz. Sonra konuşuyoruz. Sohbet, muhabbet falan filan.
Tam ben şimdi okudum alacağım parayı bulduğum zaman ben nereden oyun oynayabilirim?
Kahveye dönmek zorunda kaldım.
Davranışlar öyle geliyor.
Okul yüzünden.
Eyvallah.
Haziran'da tekrar kırmızı olacağım inşallah. Kıpkırmızı gezeceğim full kafa hem de. Eski kafamı özledim, eski saçlarımı. Geldik İstanbul'a ve otuz, oturduk koltuklara. Öyle şimdi Valorant falan oynayacağız. Ben birkaç saat sonra film izleyeceğime eminim. Neyse bilmiyorum, bir şeyler yapacağız işte. Öyle yani Valorant falan oynayacağız. Birkaç oyun oynarız. Saat daha bir buçuk yani. Saat o bir buçuk olmuş lan. Neyse saat bir buçuk. Öyle yani. Daha yeni oturduk bilgisayarlara. Kurulacağız. Henüz açmadım. Hadi bakalım. Öyle.
Bebeğim.
Balım.
Ne yapıyorsun sevgilim?
Bok gibi oynuyorum sen balım.
Çok yoruldum aşkım.
Saat beş on iki.
Çıkarsınız ya, çok şey değil.
Ben sadece oyun oynadım. Başka hiçbir şey yapmadım. Şimdi işte üniversiteler arası küçük bir turnuva olacak. Beş buçukta. Şu an beş on iki saat.
Yok.
Öyle yani yoruldum.
Kanka şimdi Bind'dayız, tamam mı?
Evet.
Mola verdim.
Bind yok. Split M P ile daha demin oynadığınız Bind değil mi?
Aslında mola vermedik. Ben yine oynayacağım biraz.
Sage duvarını atıyor. Onlar saldırıydı.
Onlar turnuva yapacak kendi aralarında.
Attı Sage duvarını. Biri
Öyle böyle yani.
Aynen.
O attı Sage duvarını, bak gösteriyorum.
Evet.
Arada bir sizi şeyler sigara mola arada <laughs> konuşamıyorum. Sigara molalarına çıktım. Burada Şevval var. What the what the what the what the what the what the. Saat altı yirmi dokuz ve ben metroya iniyorum. Çıktım, az önce çıktım hatta. Normalde dokuza kadar, yani şey olarak Game Night etkinliği dokuzda bitiyor. Ama çok titrettiğimin farkındayım ama merdivenden iniyorum. Erken çıktım çünkü uykum geldi. O yüzden dolayı değil. Neyse. İki buçuk saatlik yolum var. Eğer dokuzda çıksaydım gebere gebere gidecektim. O yüzden erken çıkma kararı aldım. Öyle yani. Eve gideceğim şimdi. Öyle yani. Çok güzeldi bugün. Kapanış her an yapabilirim bilmiyorum. Genelde kapanış yapmayı unutuyorum. Genelde, genelde. Kanalıma kanalize olun. Saçım başım dağıldı. Garip görünüyorum. Midem bulanıyor. Normalde yemek de sipariş edebiliyor. Yani acıkan ediyor yani isteyen istediği gibi ediyor. Ben yemedim çünkü midem bulandı. Evet, ben yemek yemedim çünkü midem bulandı. Neyse. Ya zaten Game Night'a girmeden önce on bir on iki gibi zaten bir dünya şey yedim. Midem bulanıyor. Ama ben size giydiklerimi göstermedim ve piercingimi göstermedim. Hemen size ne giydiklerimi göstereyim. Şöyle bir crop. Şöyle bir e, benim favorite pantolonum olan paraşüt. Piercingimi de göstereyim.
Biri, normalde bunun buradan açılması gerekiyordu ama dur lan. Böyle, böyle niye çekiyorum ki ben, bir dakika. Normalde bunun buradan açılması gerekiyordu ama açılmıyor. Olsun, böyle de güzel duruyor. Videoyu sonlandırıyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bir önceki videomu da lütfen izleyin. O da çok güzeldi. Çok güzel edit yaptım ben ona bir kere. Lütfen izleyin. O kadar uğraştım. İzleyin. Hmm, kapak fotoğrafı için fotoğraf çekmedim. Aa. Neyse tamam. Hadi bay bay.